Kendi saha ve seyircimiz önünde oynayacağız. Özellikle Antalyaspor geriden oyun kurmaya çalışan, bir sistem, taktik çerçevesinde oynamaya çalışan bir ekip. Tabii biz de ona göre analizlerimizi yapıyoruz, ona göre çalışmalarımızı yapıyoruz, ona göre hazırlanıyoruz. Kendi saha ve seyircimiz önünde oynayacağımızdan dolayı inşallah o coşkuyu da sahaya yansıttığımızda, kendi sistemimize, oyun disiplinimize uyduğumuzda ben 3 puanla ayrılacağımızı düşünüyorum. Mesela geçen Giresun maçında gerçekten stattaki atmosfer, ambiyans çok iyiydi. İnşallah bu maça da o atmosferi, ambiyansı statta bütün Kayserili hemşerilerimizle hep beraber o mutluluğu yaşarız.
Oui, on est dans une procédure et on a un match très important contre Antalya et
Çok önemli bir maç var önümüzde ve bu maç Antalya'ya karşı kendi sahamızda olacak.
on va jouer à la maison avec l'aide de nos supporters pour donner le maximum pour gagner les 3 points.
3 puanı kazanmak adına elimizden gelenini, en iyisini taraftarımızın da yoğun desteğiyle gerçekleştireceğiz.
Pour moi, personnellement, je suis en train de aller maximum. C'est vrai, j'ai pas encore marqué de but comme l'année passée, mais là, on a un système à respecter et on fait tout le maximum pour gagner les 3 points.
Hı hı. Biliyorum geçen seneki gibi sezona gol atarak başlamadım. Ama maçlarda elimden gelenin en iyisini göstermeye çalışıyorum. Burada oynadığımız bir düzen var ve ben de o düzenin bir parçasıyım. Ona saygı göstererek oynamaya çalışıyorum. Şimdi önümüzde bir önemli maç var. Bu maçtan 3 puan almak istiyoruz.